Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Bugün Küçük Kurbağanın notalarıyla birlikte birazcık ufak bir çalışma yapacağız. İlk notaları şöyle: sol, mi, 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 sol, mi, mi, mi diye iki tane tekrar ediyor. Sol, mi, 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 sol, mi, mi, mi. Sonra sol, la, sol, mi, fa, re. Sol, mi, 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 sol, mi, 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 sol, la, sol, mi, fa, re. Sonra iki kere fa, re, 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 fa, re, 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 fa, sol, fa, re, mi, do diye gidiyor. Baştan alalım. Sol, mi, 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 sol, mi, mi, mi diye iki tane tekrarlıyor. Sol, mi, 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 sol, mi, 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 sol, la, sol, mi, fa, re diye bir eklentimiz var. Sol, la, sol, mi, fa, re. Sonra fa, re, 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 fa, re, re, re diye bir yeni eklentimiz var. İki tane. Bu kısmı birlikte sona gelmeden önce söyleyelim. Sol, mi, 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 sol, mi, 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 sol, la, sol, mi, fa, re, fa, re, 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 fa, re, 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 fa, sol, fa, re, mi, do, fa, sol, fa, re, mi, do, fa, sol, fa, re, mi, do, fa, sol, fa, re, mi, do diye de son ezgimiz var. Sol, mi, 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 sol, mi, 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 sol, la, sol, mi, fa, re, fa, re, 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 fa, re, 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 fa, sol, fa, re, mi, do. Herkese bay bay.